Artık tükenmez kalemle bile ayna yapılıyormuş. Ben çok merak ettim. Hemen deniyoruz. Adamın resmen kalemi bitmiş. İnanalım mı bilmiyorum.
Rum.
Neyse Demet ablanız deniyor.
Yor.
Üstümde sadece bu var. Bilmiyorum olacak mı? Olmazsa başka bir kalem gidip alırız.
Rız.
Tabii ki de önce saksi aynamızı çizmemiz lazım. Oh yeah.
Ben
Çok merak ediyorum. O kadar merak ediyorum ki yorumlara yazan bile olmuş oluyor oluyor diye.
da
Ben çok merak ettim. Ama bunu yapmak çok rahatlatıyor.
ettim. Bu güzel.
Hızlı kayıyor. Çok güzel. Şimdi burayı hızlandırmam lazım çünkü zaten e, sıkıcı. Herkes merak ediyor. Şimdilik buna benzedi. Biraz şüphelendim ama devam ettim. Pes etmiyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz, devam ediyoruz.
Oh yeah.
Artık sonuna geldiğimize göre şimdilik gösteriyorum. Part bence bence bayağı iyi devam ettim.
Bir.
Buna benzedi. Şimdi deniyoruz ve bu şekilde sanki oluyor. Oluyor sanki. Neyse başka ne gelsin?
Neyse.
Buna devam edelim mi bilmiyorum. Siz söyleyin bana.
Biliyorsun Başka
Biliyorsunuz zaten sözünüzü tutuyorum. Başka neyle yapabiliriz aslında? Olur mu başka şeylerle yapsak? Bilmiyorum. Takip etmeyi unutma. Hadi görüşürüz. Minnoşlarım.